Güneş, yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, gökyüzü bu hafta iş ve özel hayatınızda huzursuzluklara sebebiyet verecek, art niyetli ve sistematik şekilde üzerinize gelecek gizli ve açık düşmanlara karşı gözünüzü dört açmanız adına uyarıyor sizleri. Geçmiş meseleleri tekrar hatırlatıp huzurunuzu bozmak isteyenlere aldanmamalı, size aynı şeyleri tekrar tekrar hatırlatmalarına fırsat tanımamalısınız. Bunu yaptığınızda kararlı tavrınız düşmanlarınızı bozguna uğratmaya yetecektir. İş hayatınızda son derece verimli görüşmeler gerçekleştirerek önemli işbirlikleri, yeni bir iş alanıyla ilgili konulara olumlu gelişmelerle yakalayabileceğiniz, değerlendirebileceğiniz enerjiler söz konusuyken geçmişle ilgili konuları kimsenin getirip önünüze koymasına, zihninizi karıştırmasına müsaade etmemelisiniz. Bu hafta işle ilgili konular, eğitim hayatınızla ilgili noktalarda girişimci olmalı, sizi doğru yönlendirdiğine inandığınız insanlarla fikir alışverişlerinde bulunup kararlarınızda netlik kazandırmalısınız. Bankalar ve resmi dairelerle ilgili konularda ise biraz daha temkinli, ihtiyatlı davranmakta fayda olacak sizler için. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizi kendi geçmişinizden, onun geçmişinden dolayı üzecek her türlü yaklaşımdan, her türlü söylemden uzak durmalı. Tam aksine bugünlerde ilişkinizi sahiplenip dışarıdan gelen müdahalelere karşı korumacı tavrınızı ortaya koymalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise eklem bölgeleri ve bel bölgenizdeki hassasiyete önem vermeniz adına gökyüzü uyarıyor sizleri.